Boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Sayın Bahadır Baykal, hoş geldiniz diyoruz önce.
Hoş bulduk efendim.
Biliyorsunuz ufak ufak havalar soğumaya başladı. Bizim de özellikle büyük şehirlerde, bir de Van'daki depremi de göz önüne alabilirsek, oradaki şartları göz önüne alırsak soğuk algınlığı ve kışla mücadele en büyük problemimiz. Öncelikle bir VTR'miz var. Bu VTR'yi izleyeceğiz. Çünkü kışın kapımızı çalması değil mi? Az önce an meselesi. Kış gelmedi ama soğukla birlikte anılan grip, nezle gibi hastalıkları başlangıcı oldu. Peki ne kadar sıklıkta hasta oluyoruz ve hastalanınca neler yapıyoruz? Uzman konumuzda bunları konuşacağız ama dediğim gibi az önce şimdi bir VTR'miz var. Önce bu VTR'mizi bir izleyelim.
Kaç kez grip ya da nezle oluyorsunuz?
Hiç olmuyorum aşağı yukarı veyahut da bir defa alıyorum.
Peki nasıl koruyorsunuz kendinizi?
Gayet güzel şeyler yiyorum. Dikkat ediyorum. Olmuyorum.
Peki griple nezle arasındaki farkı biliyor musunuz?
Hayır.
Yılda kaç kez nezle ya da grip oluyorsunuz?
Bir veya iki en fazla.
Nasıl koruyorsunuz peki kendinizi?
Sıkı giyinerek.
En az 3-4 defa oluyorum.
Peki tedavi sürecinde neler yapıyorsunuz?
Doktora gidiyorum en kısa yoldan. Yani doktordan başka bir şey düşünemiyorum. Doktora gidiyorum, işte grip ilacı yazıyor. Ondan işte tedavi oluyoruz.
Peki griple nezle arasındaki farkı biliyor musunuz?
Farklı. Griple nezle çok farklı. Grip olduğun, nezle olduğun zaman burnun akmaz, affedersiniz. Ama gripte burnun akıyor. Tıkanı oluyor. Nezleyle grip çok farklı. Nezle çünkü üşütmeden oluyor, grip bulaşmadan oluyor. Yani birinden bulaştı mıydı?
Yılda bir kez.
Peki kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Vallahi griplilerin yanında pek bulunmuyorum. C vitamini almaya çalışıyorum.
Pek olmam aslında.
Olmaz mısınız?
Evet.
Peki nasıl kendinizi koruyorsunuz?
Bizim soframızdan salata eksik olmaz. Meyve yeriz her akşam. O şekilde yani ekstra bir şey yok.
Peki nezle ile grip arasındaki farkı biliyor musunuz?
Grip viral bir hastalık bildiğim kadarıyla. Nezle biraz daha şiddetli gibi oluyor.
Yılda 2-3 defa alıyorum.
Peki nasıl tedavi sürecini nasıl atlatıyorsunuz?
Evde çay içiyorum, ıhlamur çayı içiyorum, limon koyuyorum, gripini alıyorum, bal koyuyorum, öyle portakal, öyle gidertiyorum.
Yılda kaç kez grip ya da nezle oluyorsunuz?
Çok oluyoruz yani 5-6 kere oluyoruz.
Peki soğuk algınlığına karşı neler yapıyorsunuz?
Evde ıhlamur falan kaynatıyoruz. Bazen doktora gidiyoruz soğuk algınlığı için ilaç alıyoruz. Grip ilacı alıyoruz. Ihlamur çayı kaynatıyoruz, nane limon kaynatıyorum. Onlarla geçiştiriyorum çünkü çocuğum da şu anda hasta. Onunla ilgili de zaten Sağlık İl Müdürlüğü'ne gidiyorum.
Peki griple nezle arasındaki farkı biliyor musunuz?
Aynı yok. Griple nezle aynı. Yani mikrop.
Yılda kaç kez nezle ya da grip oluyorsunuz?
Bir kez olurum.
Peki kendinizi nasıl koruyorsunuz?
Grip olanlara çok yaklaşmıyorum. Zaten artık ev kadınıyım. Dikkat ediyorum evde.
Peki tedavi sürecinde neler yapıyorsunuz?
Yüksek tansiyon hastasıyım. Her ilacı alamıyorum. Doktor kontrolünde gidip artık ne verirse onu kullanıyorum.
Peki nezle ile grip arasındaki farkı biliyor musunuz?
Biliyorum. İkisi de baş belasıdır.
Evet, beraber izledik vatandaşın tepkilerini ve az önce bahsetmiştim. Kulak, burun, boğaz, baş ve boyun cerrahisi uzmanı operatör doktor Bahadır Baykal bizimle. Evet hocam, şimdi soğuk havalar yaklaştı ve bu soğuk havalarla birlikte en çok gördüğümüz hastalıkları başında grip, nezle gibi rahatsızlıklar geliyor. Bunların belirtileri nelerdir bu soğuk algınlığının ve nasıl önlem alabiliriz?
Evet, üst solunum enfeksiyonları kış döneminde daha fazla rastladığımız hastalık grupları içerisinde yer alıyor. Üst solunum enfeksiyonları çok kaba bir şekilde söylemek gerekirse burnun, sinüslerin, yutak bölgesinin ve gırtlağın birlikte de tek başına iltihaplarına verilen genel isimdir. Bunlardan toplumda en sık rastladığımızda nezle ve griptir. Aslında nezle ile grip VTR'de de izlediğimiz gibi toplumda birbirine karıştırılan hastalıklar. Nezle soğuk algınlığı olarak bilinen, gribe göre çok daha hafif semptomlarla, şikayetlerle geçen bir hastalık. Burun akıntısı, burun tıkanıklığı, hafif bir ateş hali, geniz akıntısı, gözlerde ve burun kenarlarında kızarıklık, öksürük gibi şikayetler nezlede çok sık görülüyor. Ama grip daha ağır seyreden. Özellikle burun akıntısının daha koyu kıvamlı olduğu, salgının daha uzun sürdüğü, geniz akıntısı ve boğaz ağrısının daha hastayı sıkıntıya soktuğu, vücudunda adeta bitkinlik olduğu, kaslarda müthiş bir yorgunluğun olduğu, yüksek ateşle seyreden bir tablodur. Nezle ile grip arasındaki belki en önemli fark da gripin daha ağır geçmesinin yanı sıra grip bazı komplikasyonlara neden olabilir. Toplumda çok dikkate alınmıyor ama beyin zarlarında iltihaptan tutun da kalp kasında iltihaba kadar veya zatürreye kadar bir takım hastalıklara yol açabilir.
Yani aslında bazı büyük hastalığı tetikleyecek bir rahatsızlık diyebiliriz.
Kesinlikle, kesinlikle.
Peki hemen halk arasında hep duyuyoruz ve sanıyorum yanlış bilgilendirilmeden dolayı da bunlar oluyor. Grip aşısı diye bir şey var. Ve bu kış başlangıcına girmeden önce bu grip aşısını yapıyorlar.
Evet.
Bazen sonbaharda yapıyorlar. Bunun şeyi nedir? Yani insana verdiği nedir, götürdüğü nedir, artıları eksilerini bir anlatabilir misiniz?
Evet. Grip aşısı Dünya Sağlık Örgütü'nün bir önceki sene grip salgınına en çok neden olan etkenin bulunup bunun üzerinden bazı çalışmalar yapılarak aşının elde edilmesi suretiyle ortaya konulan ticari form grip aşısıdır. Grip aşısı toplumda sanki herkese yapılacakmış gibi bir algı yaratılarak bir dezenformasyon oluşturuluyor. Grip aşısı sadece yüksek riskli hasta gruplarına yapılan ya da yüksek riskteki grup içerisinde yer alan insanlara yapılan bir bağışıklık sistemini güçlendiren solüsyondur.
Yani normal sağlıklı insanların bunu kullanmasında sakınca var değil mi?
Hayır.
Yani kullanmaması gerekiyor.
Hayır. Yani hiçbir mantığı manası olan bir tedavi protokolü değildir. Ama kime yapılır? Diyelim ki 65 yaşın üstünde yaşlı bir hastasınızdır. Veya kronik bir akciğer hastalığınız, böbrek hastalığınız, hormonal bozukluğunuz, kan hastalığınız vardır. Veya toplu ortamlarda yaşıyorsunuzdur. Okul, kreş, kışla gibi. Bunun dışında gebelik döneminin ilk 3 ayını geçirmişsinizdir. Ondan sonraki dönemde, çocuklarda 6 aydan sonra bu tip durumlarda önerilebilir. Ama sağlıklı bir bireye, beslenmesi düzgün olan bir kişiye, uykusunu düzenli alan bir kişiye grip aşısı yapmanın hiçbir mantığı yoktur.
Peki ben hemen yine bir ilginç bir soru soracağım. Sigara bu hastalıklara, yani o sigara bağımlılığı ya da içindeki onun nikotin gibi, katran gibi maddeler bu tür bağışıklık sistemini çökertiyor mu ya da zayıflatıyor mu?
Sigara içen kişiler mutlaka bağışıklık sisteminde bir miktar zafiyete uğruyorlar. Sigaranın üst solunum enfeksiyonlarına zemin hazırlayıcı rolü var. Bu da özellikle sigara içen kişilerde boğaz bölgesinde veya geniz bölgesinin daha da yukarı kısmına, orta kulaklı geniz arasındaki kanalın uç kısmına ya da genizin daha da alt kısımlarında yer alan anatomik yapılarda kronik yangıya sebep olmak suretiyle direnci düşürdü ve bu enfeksiyona zemin hazırladığı kanıtlanmış durumda. Hatta yapılan bir çalışmada da sigara içen kişilerde ve sigara içen ortamlarda bulunan, buna puroyu da pipoyu da dahil edebiliriz. Çocuklarda orta kulak olma ihtimalinin normal bir çocuğa göre %50 oranında arttığı saptanmış.
Anladım. Peki bu bağışıklık sistemimiz nasıl güçlenir? Yani mesela alternatif tıp da bu aralar biliyorsunuz çok gündemde. Buna dair önerileriniz var mı?
Bağışıklık sistemini güçlendirmek için bence yapılması gereken en önemli şey düzenli bir hayat, dengeli bir beslenme, spor, egzersiz, güzel bir uyku, stresten uzak bir yaşamdır. Bunun dışında eğer ben daha dirençli olayım, vücut